İşletme nokta arppha nokta com'a giriş sağladıktan sonra gelen ekran üzerindeki kayıt ol butonuna tıklamalısınız. Açılan kayıt sayfasından firma adı, isim soyisim ve cep telefonu bilgisini girmelisiniz. Ayrıca uygulamaya giriş yapmak için kullanacağınız şifreyi belirleyerek sayfanın alt kısmında bulunan kayıt ol butonuna tıkladığınızda telefonunuza gelen doğrulama kodunu girip üye olma işleminin ilk aşamasını tamamlayabilirsiniz. Sayfayı yeniledikten sonra giriş ekranı üzerinden telefon numaranız ve belirlediğiniz şifreyle giriş yapabilirsiniz. Gelen ekran üzerinde firmanız için kısa isim, adres, il ve ilçe bilgisi, telefon, e-posta adresi, vergi dairesi, vergi numarası, ticaret sicil gazetesi, imza sirküsü, vergi levhası ve MERSİS numarası gibi zorunlu alanları doldurup ayrıca isteğe bağlı olarak logonuzu ekleyip kaydederek onaya gönderebilirsiniz. Onay verildiğinde S M S ile bilgilendirileceksiniz. App Store veya Play Store üzerinden arppha Akıllı İşletme uygulamasını indirip telefon numaranız ve şifrenizle giriş yaparak uygulamayı kullanmaya başlayabilirsiniz.